Herkese merhaba. Finansoloji kanalına hoş geldiniz. Ben Aysel Gündoğdu. Kripto para serisine bir süredir devam ediyoruz biliyorsunuz. Çeşitli terimleri, kavramları, konu başlıklarını açıklamaya çalışıyorum. Bugün farklı bir video olacak. Sıklıkla şunu soruyorsunuz. Hocam hangi borsalarda al sat yapacağız? Kripto para borsalarından hangilerini seçelim diye. Size uluslararası çapta büyük bir kripto para borsasından bahsedeceğim. Gate borsası. Şimdi Gate borsası telefonunuza uygulamalardan da indirebiliyorsunuz. Web üzerinden de alım satım yapabiliyorsunuz. Ancak benim tercihim genellikle telefon üzerinden her dakika yanımda olan bir uygulama olarak kullanıyorum. O yüzden telefonda kullanmak daha mantıklı gibi. Gate borsasından biraz bahsedeyim size. Çünkü para yatırdığınız, alım satım yaptığınız borsanın ne olduğunu bilmek çok çok önemli. Eski mi, tecrübesi var mı, yoksa çok yeni bir borsa mı, listelediği coin sayısı ne kadar, bunlar da önemli şeyler. Hangi projelere ortaklık yapıyor, bunlara da bakmak lazım para yatırmadan önce. Gate borsası dünyanın ilk kripto para borsalarından bir tanesi, 2013 yılında kurulmuş. Biliyorsunuz ilk kripto para Bitcoin 2009 yılında işlem görmeye başladı. Dolayısıyla çok kısa süre sonra kripto para borsası, uluslararası anlamda Gate borsası alım satıma açık hale gelmiştir. Diğer taraftan tabii işlem hacmine de bakmak lazım. Coin Market Cap listelemesine göre dünyanın en büyük 5. Kripto para borsası Gate borsası. Diğer taraftan 190 ülkede 8 milyondan fazla kullanıcısı var. Bu da çok oldukça yaygın ve tercih edilir olduğunu gösteriyor. Binden fazla coin'e listeliyor. Şimdi bazı uygulamalara giriyoruz ama coin sayısı çok az oluyor. Dolayısıyla başka bir coin almak istediğiniz zaman farklı bir uygulamaya daha geçmek zorunda oluyorsunuz. Çok sayıda coin'in listelenmesi bizim için avantaj tabii ki. Özellikle DeFi olanlar ya da Metaverse olanlar, Web3 olanlar gibi çeşitli listelemelerin olması lazım. Sadece spot işlem yapmaya, yani anlık alış satış yapmaya değil, kaldıraçlı işlem yapmaya da future işlem yapmaya da imkan veriyor. Pek çok uluslararası kripto para borsaları buna imkan veriyor ama bazılarının biraz daha kısıtlı olabiliyor. Buna da dikkat etmek lazım. Şimdi kısa süre önce Gate borsası OpenPunk diye bir NFT projesine ortak oldu. NFT projeleri biliyorsunuz genellikle sanat üzerine eserlerin olduğu Bazı blockchain varlıkları. Dolayısıyla dünyada çok meşhur olmaya başladı. Özellikle ünlü sanatçılar, işte sanatçı deyince sadece hani böyle müzik ya da farklı alanları algılamayalım. Tabii çizim, kitap bunlar da içine giriyor. Pek çok alan var. Sanat ve müzik alanlarında da epey eser var. Yani dünyaca ünlü eserler de listeleniyor. Kendi NFT'nizi de yapabilirsiniz. Böyle bir şey de var. Dünyada bu akım giderek hızlanıyor ve insanlar öğrendikçe kitleler halinde yeni yeni projeler ortaya çıkacak. Şimdi şunu söyleyebilirim. Elbette sadece tek bir kripto para borsasına bağlı kalmak zorunda değilsiniz. Sadece Gate kullanmak zorunda değilsiniz. Pek çok uluslararası kripto para borsası var. Zaman zaman bunlardan ben size bahsedeceğim. Farklı farklı olanlar da var. Ama bu videoda çok fazla soru geldi. Gate nasıl bir borsa hocam diye. Ben de bu özelliklerini sıralamak istedim. Görüldüğü üzere, bahsettiğim üzere dünyanın en çok kullanılan kripto para borsalarından bir tanesi. Büyüklük arttıkça arkadaşlar bu borsalara olan güven biraz daha artıyor. Çünkü çok arkasında ciddi bir oluşum oluyor ve projelere ortaklık olunca da güvenilirliği artıyor. Bunu da unutmayalım. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın lütfen. Abone olursanız çok sevinirim. Görüşmek üzere.